Evet arkadaşlar. Cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Suyu avanta kuyudan çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kümesi açacağız. Arkadaşlar lütfen videoya başlamadan önce abone değilseniz abone olun, beğeni yapın, yorum yapın, kanalımıza destek olun. Şimdi bu kümesin temizliği var arkadaşlar. Tabii bu arkadaşlar çıkarsa. Şimdi bunlar ne istiyor biliyor musun? Şu baba maviyi çıkarayım. Heh, onlar da çıksınlar. Hadi bakalım şimdi. Çıkın çabuk. Çabuk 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 çabuk. Haydi. Suyumuz doluyor arkadaşlar. Şimdi bunları çıkaracağız. Orada bakın tabanca aldım bu iş için. Ya böyle ha, pek uygun da değil ama 1500 liraya aldık bunu işte arkadaşlar. Bunun içine salıyoruz. Hem su tasarrufu oluyor hem tazikli suyla kuşların şeyleri yıkanıyor. Ne adı ızgaraları. Her zaman söylediğim gibi kümeslerinizde ızgara şart. Izgara şart arkadaşlar. Yavru düşmesin yavru. Suyumuz doluyor. Daha yarıya gelmiş. Ben bununla şu kovayla arkadaşlar büyük kümesin komple yıkıyorum şeyini, ızgaralarını. Orada daha çok ızgara var. Şimdi maskelerimizi takacağız. Maske takmazsak olmaz arkadaşlar. Toz topraktan. Yavaş oğlum. Yavaş baba. Yavaş. Yavaş. 14 kuyruk yelpaze gibisin maşallah yavru. Çık sen de. O da 14 kuyruklardan. Gerçi hepsi 14 kuyruk da. Bakın arkadaşlar her gün bir tık büyüyorlar. Biri dişi biri erkek bunlar arkadaşlar. Şu soldaki şu büyük olan değil de şu dişi, o erkek. Hadi inin aşağıya be. İnin be. Adamı hasta etmeyin.
Şunu ayarlamam lazım arkadaşlar. Çünkü su da şimdi dolabilir. Su taşmasın. Hadi siz aşağıya, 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 aşağıya. Aşağıya, ha, aşağıya. Aşağıya. Şimdi aşağıda daha iyi onlar arkadaşlar. Şöyle. Şimdi suyumuza bakalım. Bu bize yeter. Suyu kapatalım. Yaparım, bugün iyi hissediyorum kendimi. Dün biraz yorgun gibiydim de. Arkadaşlar siz öyle bir seyredin. 2 dakika ben şurayı şu ızgaraları çıkarayım. Küçük şeyi bulamadım yalnız ya. Bakın arkadaşlar. Neden kirleniyor? Tüyden işte arkadaşlar. Tüyü görüyor musunuz? Bakın bu emeği hiçbir para satın alamaz arkadaşlar. Bunu bizim kuşçu arkadaşlarımız hepsi bu emeği veriyor. Kuşlarına bakmak için, iyi bakmak için. O yüzden yani bu emeği hiçbir para satın alamaz.
Arkadaşlar geliyorum. Temizlik devam.
Evet arkadaşlar, halimi görüyorsunuz. Bu emeği diyorum ya, hiçbir para satın alamaz bu verdiğimiz emeğe. Şimdi size kümesi göstereyim. Sağlıklı kuş görmek istiyorsanız böyle kümese bakacaksınız arkadaşlar. Kuşların sağlıklı olup olmadığını anlamak için kümeslerin tabanlarına bakacaksınız. Ama tahta kümes ama beton kümes. Görüyor musunuz? Kupkuru. Çok şükür elhamdülillah. Hiçbir sıkıntı yok kuşlarımızın kümesinde. Neden? Sağlıklı kuşlar arkadaşlar. Koku yok. Neden? İshal yok. Hastalık yok. Şimdi bunları böyle. Bununla kim oynuyor ya? Bu bütün suyu çekiyor. Allah Allah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Suyu çekmiş. Ulan var ya. Neyse yeter bu ya. Şimdi bunları yıkacağız arkadaşlar. Bu 4 tane kolay da. Bu kümeste çok işte arkadaşlar ızgara. Bakın burada bir sürü var. 10 tane 12 tane var. Bu da yarın artık ya. Şimdi siz de 3-5 dakika bir bunlara bir su tutalım. Sonra iki muhabbet yaparız. Videoyu kapatırız arkadaşlar. Çünkü neden diyeceksiniz? Hem video uzamasın hem bir de bunlar gürültü yapacak çünkü bu arkadaşlar. Bu şey gürültü yapacak. Hiç işte boşu boşuna kalkarsınız ha. Hadi be, su dolmadı mı da? Bakın arkadaşlar. Alet bu. Bunu aldım işte, bunu sadece bunu ızgaralar yıkamak için arkadaşlar. Ara sıra da araba yıkamak için. Şimdi bunları ben ıslatacağım. Tazikli suyla ıslatacağım. 5 dakika sonra onlar kabardı mı tekrar yıkamaya başlayacağız. Ne yapayım arkadaşlar? Kuşları kendim kadar kuşları da düşünüyorum yani. Valla bazen kendimizden çok düşünüyoruz kuşları ama yapacak bir şey yok. Hayatımızın neşe kaynağı bunlar bizim. Yani çok basit bir şey, bir de suyu çok az harcıyor arkadaşlar. Su harcama olayı çok az. O yüzden tercih ettim bunu. Çünkü ben normal kuyunun çeşmesiyle, hortumuyla burada yarım kuyu gidiyordu su buraya.
Bakın tazikli su. Tazikli su nasıl işe yarıyor? Tüyleri aldı alttan. Üstten de bunları alacak birazdan. Vallahi işte böyle uğraşmadan olmuyor. Emek olmadan yemek olmuyor arkadaşlar. O yüzden kuşlarınıza iyi bakın. Kümeslerinizi iyi temizleyin. Bu ızgaralar şart. Biz ızgara var. Allah'tan rahat bizim kümesler. Temizliği de kolay oluyor. Hortumu unuttuk, kuyuya geri çekti suyu, iyi mi arkadaşlar? Şimdi bunları böyle bir bırakalım. Kendi kendine biraz bu kabarsın. Yani çok güzel aslında tabancamız arkadaşlar. Gerçekten güzel yine. Bakın şu ortalara vurdu mu nasıl siyahlatıyor. Şimdi bu kafanızı şişirmesin arkadaşlar. Bu gürültü yapmasın. Şöyle alayım şu kuşları size bir daha çekeyim. Bakın baba mavi kayıp. Bence o tarafa gitti. Gel buraya be. Şşş. Gel buraya. Şşş. Bakın arkadaşlar bu baba maviyi bir gün kedi yiyecek ama ne zaman bilmiyorum. Rüzgardan düşeceksin şimdi yan bahçeye. Komşunun kedisi yiyecek seni yani. Şimdi bunlar bu tarafa gelmesin. Zaten temizlikte tüyler biraz dışarı çıktı. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Kuşların sağlıklı olduğunu öğrenmek istiyorsanız kuş alacağınız kümese gidin. Tabanlarına bakın. Ve içerideki kokuya bakın. Bakın bebişler yine burada. Neyse cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Beğeni yapın. Başka bir videoda görüşmek üzere.